Footballmanager iki bin yirmi dörtte Galatasaray kariyerimize kaldığımız yerden Paris Saint-Germain Şampiyonlar Ligi dördüncü hafta maçıyla devam ediyoruz. dört iki dört Gegenpress oyun sistemiyle pozitif futbol oyunu anlayışıyla dört iki dört dizilişle çıkıyoruz sahaya. Paris Saint-Germain iç sahada dördüncü haftada alıyoruz dostlar. Ee, dört bir mağlup olmuştuk Şampiyonlar Ligi'nde Paris'e deplasmanda. Şimdi iç sahada alıyoruz. Evet, Süper Lig'de de birazcık rotayı Ali lehimize çevirdik. İyi gidiyoruz gibi. Son hafta dört bir kazandık Başakşehir karşısında. Şimdi Paris karşısında Muslera, sağ bekte Aurier, sol bekte Köhn, Abdülkerim Nelson stoper attı. Torreira, Kaan Ayhan defansif orta saha ikilisi, sağ kanat Ziyech, solda Kerem Aktürkoğlu, ileri ise Wilfried Zaha ile Mauro Icardi santrofor hattıyla dört iki dört şeklinde sahaya çıkacağız. Paris Saint-Germain'i iç sahada alıyoruz dostlar. İlk maçı Paris'te yani. Ee, üçüncü hafta maçında dört bir mağlup olmuştuk. Biraz iyi gittiğimiz maçı, iyi götürdüğümüz maçı çok da reaksiyon veremeyerek kaybettik. Şimdi iç sahada Paris beşinci hafta, e, maçıyla, pardon dördüncü hafta maçıyla bakalım üç puanımızı arttırmaya çalışacağız. Lazio'yu iç sahada mağlup etmiştik. üç puanla lig, e, Şampiyonlar Ligi gruplarında üçüncü sıradayız dostlar. UEFA Avrupa Ligi'ne zorlayacağız artık bu saatten sonra. Avrupa Ligi'ne de umarım üstlere, e, çıkarız. Avrupa Ligi'ne ilk önce umarım kalırız. Sonra da artık biraz daha ilerleyebiliriz bu kadroyla. Çünkü iyi bir kadro var. Nitekim üçüncü sıradayız. Grupta Şampiyonlar Ligi'nde Şampiyonlar Ligi grubumuz zorlu. Arsenal, Lazio var. Lazio iç sahada mağlup ettik. Arsenal deplasmanda bir sıfır zar zor mağlup olduk açıkçası. Çok da kötü oynadığımız bir maç değildi. Yani Ruiz Kolo Muani önüne geç Nelson. Bravo Nelson. Bırakmadı Kolo Muani'yi. İlk hafta maçında Arsenal'a mağlup olduk. İkinci hafta Lazio'yu yendik. Şimdi Paris'te üç üst üste iki maç, Paris Saint-Germain deplasmanı dört bir. Şimdi iç saha, umarım bunu da beraberlik alırsak Avrupa Ligi'ne artık gidiyoruz gibi bir şey olur. Mbappe Muslera'nın kucağına, beklemiyordu böyle bir şut. Hatta Muslera Galatasaray kariyeri çok iyi başladı, çok iyi gitti. Namağlup seri şeklinde götürdük ama mağlubiyet, sürpriz mağlubiyetler, e, Avrupa'nın araya girmesi, iyi takımlarla oynamak derken birazcık vites düşürdük. Ugarte, Fabian Ruiz solda boşluğu açtılar orada. Kylian Mbappe, Ugarte, Dembele içeri çevirecek. Mbappe ceza sahası içinde altı pasta attı golü. Kylian Mbappe bir sıfır önde. Şimdi Paris Saint-Germain erken buldu golü Paris.
Kötü oldu ya. Bu kadar erken bulması rakibin bizim için kötü oldu açıkçası. bir sıfır mağlup durumdayız. Ya Lazio'yu bu durumda kesin deplasmanda yüzde yüz yenmemiz gerekiyor gibi durum oldu Lazio maçında. Acaba Lazio Arsenal'la Paris'e yenilecek. Biz de berabere kalsak yetecek gibi durum olacak ama riskli iş. Evet, taçla başlıyor atak. Bakalım kimin? Aurier, Ziyech. Şimdi Torreira döndü geri. Ars. Ya garanti oynasana. Kaan Ayhan'ın pas hatası oldu. Kontraya çıktı Paris. Dembele. Dembele. Osman Dembele geri döndü. Ugarte. Zaha oralara kadar geldi baskıya. Mbappe. Mbappe dışarı. Abi herif durdurulamıyor. İnanılmaz hızlı bir adam ya. Gerçekten müthiş, pardon. Müthiş hızlı bir oyuncu. Kylian Mbappe. İlk yarıda son dakikalar, artık son on dakikaya girdik. Mbappe'nin dokuzda attığı gol, bir sıfır öndeler. Pası kullandılar. Skriniar'a bak. Mbappe boşta. Skriniar. Yine Mbappe. Mbappe Muslera kurtardı. Offside'de yoktu. Oraya orada uyudu oraya. Baba niye uyuyorsun ya? Sert oynayın kim olduğunuzu görsünler gibi konuşma yaptım. Seslendim kenardan. Altta da zaten daha fazla tutkuyla oynayın diye seslendi. Ziyech uzaklaştırdı. Icardi mi? Kerem var. Yetişemedi. Bütün toplar Mbappe'de toplanıyor. O kadar da önlem aldık Kylian Mbappe'ye. Fabian Torreira geldi karşısına. Lucas Hernandez, Ugarte, Mbappe yine. Bravo sana Kaan Ayhan. Bravo sana Kaan Ayhan. Aferin Kaan. Kön çıktık. Atak verir mi? Vermedi işte. Ben de şans da vermedim zaten. Taşlı bizim taşlı atak başlıyor. Oraya Ziyech, oraya. Bir varlık gösterelim oraya. Orta. Sağ vuramadı. Icardi vuramadı. Kaan Ayhan bırakma. Bravo Torreira. Atak tazıyoruz. Kaan Ayhan. Kaan Ayhan son markası Kerem Aktürkoğlu. Kerem gol! Vara gitti. Vara gitti. Vara gitti. Pozisyon gol incelenecek. Kerem Aktürkoğlu gol. Ama gol incelenecek. Gol geçerli. Gol kararı çıktı. bir bir yaptık. Paris karşısında iç sahada Rams Park'ta Kaan Ayhan savunma arkası müthiş bir asist. Kerem Aktürkoğlu bu pası asiste çeviriyor. Kerem'in golü bir birli yakaladık. Paris karşısında atakta var. Kontra dikkat şimdi Torreira yetiş. Bravo oraya. Bravo oraya. Atakta hazırlayacağız. Kaan Ayhan. Bir konuşma içeride. Kaan Ayhan savunma arkası Ziyech. Offside yok muydu? Şimdi offside. Ben çok üzülecektim pozisyon kaçtı diye. Evet, ilk yarıda bir bir beraberlik var. Rams Park'ta iç sahada Paris Saint-Germain karşısında bir birlik beraberlikle devre arasına gittik. İkinci yarıya başladık.
Fena bir performans göstermedi. Kenardan oyuncuları seslendikten sonra bir silkelendiler. Ne oluyor dediler. Vitinha ile Paris Saint-Germain şimdi ikinci yarıya atakla başlıyoruz. Pozisyonla başlıyor ikinci yarı. Torreira. Torreira sendeyiz. Torreira yapış, nereye gittin? Oraya bırakma. Mbappe oraya bire bire. Fabian Mbappe oraya uyudun oraya. Oraya uyudun. Gittin bir de penaltı yaptın. Çelme taktın Mbappe'ye ya. Bari gitti penaltı pozisyonu. Muhtemelen penaltı kararı çıkacak. Oraya ver, e, çelmeyi taktı. Evet, ben de buradan gördüm. Yani geç kaldı. Gitti bir de yetişmek için daha fazla berbat etti pozisyonu. Penaltıdan da Mbappe ters köşe Muslera'ya. Yani maç başlangıcı gibi ikinci yarının başında da hemen ilk pozisyonda ilk atakta golü yedik penaltıdan. Hemen Aurier'in büyük hatası, iki bir mağlup durumdayız. Paris karşısında iç sahada bir beraberlik bizim için büyük avantaj. UEFA Avrupa Ligi'nde Lazio'yla mücadelemizde beraberlik Paris karşısında büyük avantaj sağlar bize. Oraya taçı kullandık yine Ziyech Torreira'ya geç kaldı ya. Uyudu Torreira, Mbappe. Ziyech gitti. Bravo Ziyech. Geri dön Fabian. Icardi, Icardi ve Zaha topla buluşamadı. Bayağı yediler onları. Skriniar ve Marquinhos zannedersem stoperde. Bitirdi bizim Icardi ile Zaha'yı. Lucas Hernandez, Dembele, Kolo Muani, offside yok mu? Kolo Muani. Atak devam etti Mbappe. Bravo be oraya be. Ziyech'e çıkıyoruz şimdi. Ziyech içeri gitti. Hakim Ziyech. Sola doğru. Kim var? Kerem var çizgide ama yani Dembele'ye bak ya. Savunma yardım geldi. Zaha kaptı. Zaha önde baskı. Zaha kendi gitti. Zaha gidiyor. Zaha, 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 Zaha. Zaha iki iki. Ekmeğini taştan çıkardı. Wilfried Zaha iki iki yaptı. Zaha'nın golü. Zaha bitti, öldü bitti derken Icardi ile birlikte gitti. Kaptı topu Ugarte'den. Kendi gitti. Dribbling'le geçti Skriniar'ı. Köşeyi harika bıraktı. iki iki beraberliği yakaladık. Paris Saint-Germain kaçıyor. Biz yakalıyoruz. Wilfried Zaha kaptı gitti. Dribbling'le geçti. Ceza sahasından girer girmez köşeye. iki iki yapan golü ağlara bıraktı. Paris Saint-Germain ağlarında iki iki. Şimdi beraberlik var. Harikasınız beyler. İyi oynuyoruz. Abdülkerim çizgide Kerem. Ama Dembele savunmacı sanki ya. Aferin Muslera. Ya arkadaş. Paslı çıkmayalım gerekirse köşe vuruşu. Bravo Muslera. Vitinha mı kullanıyor? Mbappe, ona da Mbappe gitti. Mbappe ön direk. Bravo Abdülkerim. Dembele devam ediyor. Torreira ye onu. Ye onu Torreira.
Mbappe arka direk. Eyvah, Marquinhos orada kaptan. Kidos karşıladık. Bravo sana Kerem. Bir daha devam. Skriniar yersin Kerem. Aferin oğlum sana. Sana aferin ama Mbappe duran top. Eyvah Kolo Muani. Kolo Muani de bizi çok zorluyor Kolo Muani. Kale vuruşuyla paslı başladık. Nelson çizgide oraya. Hemen Ziyech'i bırakırım sonra da Torreira. Icardi geldi. Yarı sahamıza kadar geldi Ziyech. Sana güveniyorum. Sen direkt top kaptırıyorsun be abi. Lan Marquinhos. Git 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 git. Git Zaha. Zaha'dan korkuyorlar artık. Ugarte, Fabian, Ugarte, Vitinha, Fabian, Torreira geç kaldın. Offside yok mu? Kolo Muani offside. Evet offside. Gerek kalmadı kornere. Offside bayrağı kalktı havada. iki ikilik beraberlik var. İç sahada Paris Saint-Germain karşısında. Bir dakika şimdi ne diyor bu? Torreira, Oliveira. Tamam, bunu bir kabul edelim. Sergio Oliveira oyunda dostlar. Lucas Torreira yorgunlukta kenara geldi oyuna. Dahil ettiğimiz oyuncu Sergio Oliveira. Torreira kenarda. Oyundan çıkarttık Torreira'yı. Son artık bir iki dakika. doksan artılar oynanıyor. Barış Alper, Mauro Icardi ile yer değiştirelim. Tamam, Barış Alper Yılmaz'la attık. Mauro Icardi oyundan. E niye çıkartmadı onu? Neyse maç bitiyor. Enteresan. Maç bitiyor. Paris Saint-Germain'den istediğimiz oluyor. İç sahada bir puanı alıyoruz. on üç şutun yedisi kale bulmuş. üç sıfır bir gol beklentisi var. Paris'in iki gol buldu. Bizim dokuz şutumuz var toplam. altısı isabetli. bir otuz ikiden iki gol bulduk. Kerem ve Zaha'nın kendi başına yarattığı golle şanssızdınız yere bir konuşma yaptık. Maç sonunda soyunma odasına oyuncularıma maç konuşmasında şanssızdınız dedim. iki iki ile dört puan yapıyoruz. Lazio da berabere kalmış ya. Arsenal ya. Arkadaş neyse, Paris Saint-Germain'i iç sahada iki iki beraberlikle Lazio yok Arsenal'la zannedersem evet Lazio ikinci maçtı. Zannedersem evet Arsenal'la iç saha maçına çıkacağız. Üst üste Paris ve Arsenal zorlayacak bizi. Lazio'da son maç olacak. Arsenal'dan da olası beraberlik iç sahada veya galibiyet zaten Avrupa Ligi. Hatta Arsenal'ı yenersek yedi puan olacak. Olası durumda Ee, Lazio aa, çok avantajlıyız. Vallahi Arsenal'ı yenersek ne Avrupa Ligi belki de gruptan çıkarılacağı grubunda Şampiyonlar Ligi'nde olası ihtimalle diyelim. Şimdi lige dönelim. Süper Lig'de Ankara Gücü deplasmanına Ankara'ya çıkacağız. Ankara Gücü'yle deplasman maçında oynayalım. Bu bölümde burada bitirelim dostlar. Şimdi Ankara Gücü maç önünde görüşmek üzere. Süper Lig'de Ankara Gücü deplasmana çıkıyoruz. Oyun sistemimiz Gegenpress, oyun anlayışımız pozitif futbol dört iki dört dizilişiyle Muslera kalede, sağ bekte Aurier, sol bekte Köln Abdülkerim Nelson stoper attı. Önlerinde Sergio Oliveira, Lucas Torreira ikilisi, sağ kanat Kaan Ayhan çok yorgun çünkü Kaan Ayhan. Ee, Kaan Ayhan'ı dinlendiriyorum. Sağ kanatta Hakim Ziyech, sol kanatta Kerem ileri ikili ise aynı Paris Saint-Germain maçı gibi Wilfried Zaha ve Mauro Icardi ile başlıyoruz. Paris maçının aynı ilk on biri, sadece Sergio Oliveira Kaan Ayhan yerine oynuyor derin oyun kurucu dostlar. Ankara Gücü'nde deplasmanı mağlup edersek ligde e, hatırlayacaksınızdır. Son beş maçı vardı. Ankara Gücü üç galibiyet, iki beraberlik, namağlup götürmüş. Biz de ligde son maçı kazanmıştık ve dördüncü sıradaydık. Bu maç öncesinde son beş maç üç mağlubiyet, bir galibiyet, bir beraberlik. E, kötü bir performans, form diyelim. E, on bir maçta yirmi üç puanla dördüncü sıradayız. Kazanırsak yirmi altı puanla üç veya ikinci sırayı yükseleceğiz. Ankara Gücü deplasmanına çıkıyoruz. Biraz yorgunuz, biraz argınız ama olacaktır bunlar. Büyük takımız. Bunlar olması gerekiyor, gerek şart. Yorulmadan e, bu fikstürler, bu kadrolarda bu fikstürler için yaratılmış durumda. Evet, taçla başlıyor takleri Kön. Taç atışı biz kullanıyoruz. Kerem, Kön. Kerem çok sert müdahale. Kerem e, a, e, ayakları yerden kesildi çocuğun. Kontraya çıkıyor Ankara Gücü. Hakem devam dedi. Saponaro. Pedrinho. Hanusek kaçtılar. Dikkat abi. Bassagong. Offside yok. Christian Bassogog attı. Ankara Gücü bir sıfır öne geçiyor. Yani bir o nasıl faul değildi, iki böyle bir savunma hatası nasıl olabilir? Yani burada nasıl kaçırdı arkaya? Lucas Torreira. Torreira ya. Takip et be. Torreira'da düşüklük var ya. dört iki dört acaba onu zorluyor mu? Bir defans orta sahada daha mı iyi bilmiyorum. Golle başladı Ankara Gücü, on altıda attı. Sergio Oliveira çizgide şimdi. Ya beyler. Kendinize gelin hakikaten ya. Efkan. Pedrinho. Hayrullah sağda boşluğu yakaladı Ankara Gücü. Morusan. Bizden kiralık Morusan. Kön ye onu Kön. Eyvah. Yok artık. Hayrullah Bilazar. Güzel vurdu ama dışarı. Ben bir kenardan seslendim oyunculara. Ya böyle Paris Saint-Germain iki iki kalınca tabii iç sahada şöyle bir hemen bir rahatlıyorlar. Sanki bir şey yapmışız gibi. Hemen bir rehavete giriyor takım. Torreira atak devam ediyor kornerden oraya. Ziyech ceza sahası bıraktı oraya. Oraya son çizgi. Oraya yerden geçmedi. Takandan bravo Abdülkerim. İkinci topta bizde Oliveira. Kerem birebir ara pası harika. Icardi, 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 Icardi. Ama asist golden daha güzel. Kerem Aktürkoğlu'nun asisti golden daha güzel. Mauro Icardi de birkaç maçlık suskunluğunu burada bozuyor. Torreira, Oliveira ikinci top bizde kaldı. Kerem diyecek laf yok. Harika, enfes bir asist. Kerem Aktürkoğlu gol, Icardi.
Hemen golü bulduk Ankaragücü deplasmanında bir bir. Oliveira kafa vuruşu Atakan'dan geldi. Köşe vuruşu devam ediyor Ziyech. Atak devam edecek. Geri döndü. Orada Lucas Torreira. Torreira. Solda Kerem. Geçmedi. Şimdi Abdülkerim. Kerem önünde. Kerem Aktürkoğlu birebir aldı. Kerem. Kerem yerden orta. Zaha ve gol! Wilfried Zaha Kerem asistleriyle öne çıkıyor. İkinci asisti. bir sıfırdan geri dönüyoruz Ankaragücü deplasmanında Ankara'da. Ankaragücü bir, Galatasaray iki. Kerem'in asistleriyle geri dönüyoruz. Kerem son çizgi yerden bomboş Wilfried Zaha. Altı pastan vurdu kalecinin önü. Ama Wilfried Zaha'nın golü bizi iki bir öne geçiriyor. Ankaragücü deplasmanında bir sıfır geri döndü, geri düştük. yirmi altı Icardi, yirmi dokuz Wilfried Zaha. İki forvetimiz de golü attı. Kerem'in de iki tane enfes asisti. İlk yarı bitiyor Ankaragücü deplasmanında. iki bir ile devre arasına gidiyoruz. Maçın gidişatından memnunum. Böyle devam edin beyler diye de bir konuşma yaptım devre arası konuşmasında oyuncularıma. iki bir önde kapattık ilk yarıyı Ankara'da. Başla başlıyor atak. Hanusek. Orta Muslera çıksana. Allah'ım yarabbim. Abdülkerim kafayla çok güzel karşıladı bu arada. Sergio Oliveira. Wilfried Zaha ile kontratağa çıkıyoruz. Zaha, Kön. Yani öyle bir geri döndün ki. Icardi geldi, topu aldı. Kendi yarı sahamızda başlıyor oyunu Aurier. Aurier, Ziyech kaçmadı. Şimdi Ziyech'e. Hakim Ziyech ceza sahası içi son çizgi. Ziyech, Ziyech çekti sonuna. Ziyech çıkardı. Torreira ve gol. Lucas Torreira. İkinci golü bu sezon. üç bir yaptık. Ankaragücü deplasmanında bir sıfırdan geri döndük. üç bir öndeyiz şimdi. Aurier Ziyech'i kaçırdı sonunda. Ziyech çizgide son anda çekti. Sıfırdan çıkardı. Lucas Torreira'yı gördü orada Ertaç'ın hemen altından, kolunun altından geçti top. Lucas Torreira, Ziyech bir de asist yaptı. Evet, çok güzel, çok güzel. üç bir çok güzel. bir sıfırdan güzel geri döndük açıkçası. Oliveira ile köşe vuruşu, arka direk. Hemen kapatmışlar Icardi'yi. Ziyech'te kon-, korner devam ediyor. Ziyech, ooo Ziyech, Ziyech çıkardı Aurier. Aurier sahne aldı. Sergio Aurier dört bir gol. İkinci gol onun da bu sezon. Ziyech'in de ikinci asisti ama Ziyech şu pozisyonu bir daha ince izleyelim mi? Ne yaptılar herifi? Biçmeye geldiler. Of. Ya bence penaltı diye durdurması gerekiyordu ama bizim işimize geldi. Oraya asist yaptı. Oraya da mükemmel vurdu. dört bir yaptık Ankaragücü deplasmanında. dört bir öndeyiz. iki Ziyech asisti, iki Kerem Aktürkoğlu'nun asisti, Icardi, Zaha, Torreira ve Sergio Aurier dört bir, bir sıfırdan geri döndük. İlk yarıda iki bir, ikinci yarıda da iki gol. Totalde dört bir öndeyiz şimdi Ankaragücü deplasmanında.
Hayrullah Morutan çizgide. Morutan içeri girdi. Sola bıraktı. Eyvah. Nusek geliyor. Havadan bir orta. Bizim işimizi... Oha. Ben de tam buna vuramaz diye düşündüm. Mükemmel vurdu. Direkten döndü top. Sergio Oliveira çok tehlikeli yer. Barajdan sekti. Oraya kafa Ertaç. Bir an Oliveira friki görünce heyecanlandım. beşi gördüğüm gibi oldu ama yanlış görmüşüz. Ertaç'ta top. Ertaç bastım başlayacak. Dikecek mi? Elle oynadı. Bastı Atakan Çankaya. Tolga geri döndü. Yine Atakan. Icardi karşıladı. Ertaç'a döndü. Atakan Icardi geliyor. Badusek. Güzel oynadık. İlk yarı ben maça kötü başladık ama devamında güzel geldi. Ali Sowe karşı karşıya direkten döndü. Muslera'ya da geçti ama direkt gol izin vermedi. Topu oyuna alındı. Geri döndü. Karşı karşıya bomboş. Ali Sowe bomboş. Ya daha ne kadar boş bırakabiliriz bilmiyorum. Jacob Murphy'yi aldı. Kerem'i çıkardım oyundan. Kerem Aktürkoğlu kenarda. Jacob Murphy oyunda. Abdülkerim yerde ön direkte. Köşe vuruşunu Ziyech kullandı. Abdülkerim Bardakçı yerde ittirdiler penaltı. VAR'a gitti. VAR'da inceleyecek, izleyecek pozisyonu maçın hakemi. Beşinci gol için penaltı çıkacak mı acaba? Penaltıdan da gol çıkacak mı acaba? Penaltıyı inceledi pozisyonu. Kararı geçerli mi? Beyaz mı geçecek maçın hakemi inceledi. Penaltı da verildi. Bence de penaltı ittirdiler. Abdülkerim Bardakçı'yı Atakan ittirdi. Ee, Lucas Torreira'yı ondan çıkaracağım bu arada. Onu da unutmayalım. Mauro Icardi topun başında. Mauro Icardi. Mauro Icardi. Mauro Icardi beş bir. Ertaç'ın müdahalesi yeterli değil. beş bir öndeyiz. Dostlar. bir sıfır geri düştüğümüz maçta Ankaragücü karşısında çok rahat bir maç çıkartıyoruz. Oraya Bünyamin Balcı'yı atacağım oyuna. Ziyech çıksın artık. Barış Alper mi? Zaracho mu? Zaracho mu Barış Alper? Barış girsin ya. Evet, harika bir maç çıkardık. Icardi de ikinci golünü attı. Belki hat-trick yapar. Sen kal. Köyünü çıkartayım. Çıkartamayacağım muhtemelen ama T T'de zaten alacağım oyuncu da yok. Ee, bir değişiklik hakkım daha var galiba ama ya. Davidson'u alayım. Ha, yok değil mi işte. Bir tane de baştan çıkarmıştık. Evet. Bütün değişiklik haklarımı kullandım. Dakika artık yetmiş üçü yetmiş beşi buldu. Mauro Icardi'nin penaltı golü farkı da dörde çıkardı. beş bir yaptık skoru. beş bir ile son on beş dakikaya giriyorum. Oyuncu değişiklikleri oldu. Ndombele oyunda, Bünyamin Balcı oyunda, e, kanatta Barış Alper Yılmaz'ı ve Carlos Vinicius'u da Zaha yerini aldım.
Icardi kalıyor. Sergio Oliveira oynayacak. Maçı tamamlayacak. Son beş dakika artık. beş bir öndeyiz. Ankara Gücü deplasmanında Ankara'da bir sıfırdan geri dönüp beş bir öndeyiz. Ankara Gücü de iyi oynadı ama ya. beş gol yediler ama iyi oynadılar vallahi. Aliso bomboş Morutan. Morutan bu da direkten döndü. İki tane topu direkten döndü. Ankara Gücü'nün bir de şut. Bu da dışarı. İki top direkten döndü Ankara Gücü. Onlar gol olsa en fark bir iki bulurdu ama direkte oyunun içinde var ve maç sonu Ankara Gücü bir, Galatasaray beş. üç nokta yirmi dokuz gol beklentisi, bir penaltı da var içinde. yirmi şut çektik, dokuzu kaleye bulmuş. Ankara Gücü de on dört şut çekip beşi kaleye bulup penaltısız bir nokta on yedi gol beklentisi ama beş bir mağlup oldular. Alınan skordan ve oynanan futboldan çok memnun diye bir konuşma yaptık. Maç sonunda yaptım. Ee, maç sonunda soyunma odasında oyuncularıma tebrik de ettim. beş bir ile yirmi altı puanla ligde maç fazlasıyla üçüncü sıraya çıkıyoruz. Evet, maç fazlası üçüncü sıradayız yirmi altı puanla diyelim. Bu videoyu namağlup şekilde kapatalım. Paris Saint-Germain iç sahada iki iki, Ankara Gücü deplasmanında bir sıfır mağlubiyetten beş birlik, e, galibiyete uzandık. Geri döndük bir sıfırdan beş bir kazanıp Paris'te iç sahada iki iki berabere kalıp bir puan aldık. Durumlar güzel, birazcık daha topladık diyebilirim. Şimdi bir sonraki bölüme Trabzonspor maçıyla başlayacağız. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.